Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün e, e, Farsça derslerimizin başlangıç seviyesinin ikinci kısmını e, birlikte öğreneceğiz, yapacağız ve e, güzelce öğreneceğiz. E, lütfen benimle olun e, ve e, güzelce izleyin, güzelce dinle, e, bunların hepsini dinleyin ve e, taklit ederek, taklit ederek tekrar edin, edelim bu yani hepsini. Ee, başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Biz e, geçenki dersimizi de M harfini öğrendik. M harfi dedim ki büyük harfler Farsçada e, Türkçe ya İngilizce gibi değil. E, bunlar başta gelmez, sonda gelir. E, bu da N harfidir. N, A, N, N, N diyelim. Yani e, ekmek ve e, bunun e, konuşma dili de nun, va- nun oluyor. Nun, nun. Bunları okuyoruz. Pap, P, A, pap. T, A, tab. M, A, T. N, A, N, nan. P, A, P. T, A, B. M, A, T. Mat. Şimdi böyle okuyacağım. Pap. Yani P, A'la birlikte pa oluyor. Pap. T, A'la birlikte A yani T seslendiriyor. Tab. M, A'la sesleniyor ve mat oluyor. N, A'la sesleniyor. Nan. P, A'la seslenince pap. T, A'la seslenince tab. M, A'la seslenince mat. Pap, tap, mat, nan, pap, tab, mat. Dikkat edelim, pap değil. Pap olacaktı. Pa, A okuyacağız bunu. A diye. V harfine geliyoruz. Bu V, U da olabilir, V de olabilir, O da olabilir. Yani kelimeye bağlı. Biz bunların hepsini bir kere öğreneceğiz kelimesini ve o kelimeyle <clears throat> ömür boyu o kelimede V nasıl okunur öyle okunacaktır. Yani değişmeyecek. Mesela Arapçada belki değişebilir. Bilmiyorum e, V'ın değişmesini ama Farsçada nasıl okunursa öyle de okunacak sonuna kadar. E, V başta gelin, geldiğinde <clears throat> özür dilerim. V, V sesi veriyor. V başta gelince V sesi geliyor. Elif onu seslendiriyor. Elif burada onu seslendiriyor ve Van, Van.
E, van oluyor. Nun. Burada <clears throat> gördüğünüz gibi N ile U nu sesi veriyor. Nu, nun. Dediğim gibi bu e, Farsça yani e, nan e, yazılışı nan olarak oluyor. Yani resmi dille nan ekmek demektir ve e, konuşma dilinde nun oluyor. Tun. Tun e, ben- evet. Tun e, burada gördüğünüz gibi T ile birleşmiş ve T'nin sesi artık U olmuş. Tun. Burada V'nin sesi va e, yani van küvet demektir. Küvet. Unuttum söylemesini. Nun ekmek demektir. Tun da e, yani siz diyelim e, birleşik e, bir zamirdir. Ama şimdi burada bizim işimiz yok ne olduğuyla. Sadece V'nin sesi T ile birlikte nasıl okunur? Yani e, burada kelimede T nasıl yazılıyor, birleşiyor ve nasıl okunuyor? Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. E, bunları eğer isterseniz e, böyle e, resim çekebilirsiniz. Sayfadan kaydedebilirsiniz ve e, kendiniz bunu e, bunları birleşik bir şekilde yazabilirsiniz. Ee, yine de ben e, bir iki tanesini sizin için yazmak istiyorum. Nasıl oluyor? Ee, bakın B ile A. Dedim ki bu büyük B'di. Bu hiçbir zaman kelimenin başında gelmez. Ee, demek ki bunu küçültmem, küçültmemiz lazım. Böyle B ile A ve sonda gelen böyle B. Ya da M. Yine de büyüktü. Bunu küçültmemiz lazım. M ile A, mama. Sadece burada e, bizim öğren öğreneceğimiz, öğrenmemiz gereken e, mesele burada A'dan sonra e, birleşmez hiçbir harf o olacaktı. V ile A, van, bum, nun, mum. Bu da bizim e, bu alıştırmamız. Ama lütfen yazalım bunları. Telegram grubundan bana, bana ulaşa, ulaşabilirsiniz. E, oradan e, gönderebilirsiniz doğru e, cevaplarınızı. Ben de kontrol edeceğim. Diğer e, harfimize geçiyoruz. Diğer harfimiz H. H. Nasıl yazılıyor? Böyle sağdan bu şekilde yazılıyor. Böyle. Evet, bu H. Bu H sonda gelir. Hem E, E okunur, E diye okunur, hem H okuyor, yani okunur. Başta da bu şekilde iki gözlü oluyor. Buna biz iki gözlü, doçeşm diyoruz. İki gözlü H oluyor.
Şimdi H, H, pehn, pehn. Pehn geniş demektir. Şimdi öğrenelim bunu. Bakın burada ortada geldi. Ya resmi bir şekilde bu e, böyle yazılıyor. Ama biz e, el yazısı yazmak istediğimizde pehn böyle e, aşağı doğru bu şekilde yazılıyor. Böyle. Bu da H diye okunur. Pehn. P harfini okumuştuk önceden. Şimdi bu pehn. Ne? Ne? Bakın ne hiç okum e, yani E harfi sadece E olarak okundu. Yani bu H kelimeyle birleşince böyle oluyor. Ne? Birleşince böyle. Ne? Hayır demektir. Ne? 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 Tekrar edelim arkadaşlar. Arkadaşlar na değil ne. Ve e, burada mah diye okunur. Mah. Mah ay demektir. Mah ay demektir burada. Mah. Yani gördüğünüz gibi eliften sonra bir şey onunla birleşmez. Ama yalnızca gelir ve yalnızca da bu şekilde geliyor. Yani böyle birleşik olunca böyle, ortada gelince böyle, bu başta gelince bu H başta gelince iki gözlü H bu şekilde gelir. E, birleşince bu şekilde ve yalnız gelince de bu şekilde. Diğer harfimiz Y, Y. Y bu şekilde yazılıyor. A, Ya. Buraya kadar okuduğumuz harfleri görüyoruz. A okumuştuk. Elif de okumuştuk. Bu sadece bu Y görüyoruz. Y bu şekilde yukarıdan aşağıya geliyor ve yazılıyor. İki nokta aşağıda. Ve sonda gelen, özgür gelen Y de bu Y'di. Bakın nasıl yazılıyor. Bir kere de yazıyorum. Evet. Nim, nim, n, i, m. Nim, nim yani yarı. Bakın burada i, burada y okundu. Yani bu hem i okunur hem i, e, i okunur. A, ya, acaba demektir. Aya, acaba. Nim yani yarı. Evet. Harfleri bir kere tekrar edelim. M, M, B, H, Y, T, N, İ ya da Y, N, T, B, M, özür dilerim, H, M. Şimdi diyor ki bunları hangisi hangisiyle e, yani hangisi küçük hangisi büyük onları söylüyoruz. E, Böyle M küçük, M büyük. Evet. B büyük B. Başta gelen H, sonda gelen H. Başta ya da ortada gelen Y, sonda gelen Y. Başta gelen ya son ortada gelen T ve sonda gelen T. Biliyorsunuz T bu taraftan birleşebiliyor ama e, soldan hiç birleşmez. Çünkü böylesine e, kapattı artık e, ke- dükkanını. E, diyor ki ben birleşmem kes, kimseyle. E, N küçük N, bu da büyük N. Evet, bu şekilde e, e, göstermek istedim. Evet arkadaşlar. Şimdi burada biz ne öğreniyoruz? M. M. M ne demektir? M ben demek yani benim mesela im demektir. Ama onun yazılışını bize öğretiyor. Yani bir elif oluyor, bir de m oluyor. Ya da M. M. Sadece bunların yazılışını öğrenelim. Nasıl oluyor? M de okunsa, M de okunsa, Om da okunsa hepsi elif ve mımla yazılmalı. Sadece biz elifin sesini E, E, O'la değişiyoruz. E, E, O. Tekrar edelim. Burayı da açalım. E, E, O. E, E, O. A değil arkadaşlar. E de değil. E. Evet. Şimdi güzel bir kelimeye geliyoruz. Ala nun. An. A, nun, an. Yani o demektir. Eşya için kullanılır. Eğer insanlar için işaret etmek istesek e, bunun yanında bir isim e, koymalıyız. Mesela an merd, o adam. An e, o demektir. Bakın uzaklaşıyor dudaklar. Yani uzaka, uzağa işaret ediyor. İn şimdiki yani yakın e, yere işaret eder. Bu da in yakın kişiye ya yakın bir şeye eşyaya. Ancak eğer e, insan için kullanmak istesek bunun yanında bir e, isim koymalıyız. Koymalıyız. Şimdi un ne demek istiyor? Un A'nın e, ya da U ki insana işaret eder. E, hepsinin konuşma dilidir. Mesela un, un, un merd, un sandalye. Yani o adam, o sandalye. Diğer harfe geçiyoruz. C diye, C. Türkçe'de de var bu harf, Arapçada da var, her dilde var. C. Bu C nasıl yazılıyor? Bakın. Yani önce buradan bu şekilde getiriyoruz. Bu C'di. C. C, bakın büyük C, küçük C. Yani bu ortada, ortada geliyor. Ee, hem de e, başta geliyor ama bu sonda geliyor ve birleşiyor. Hem de birleşmiyor. Mesela tac, T, L, A, C, tacı, tacı, taç bildiğimiz taç. Padişahların taçları, tacı. Şimdi onun serti ki e, Türkçe'de de var. Ç, yani üç noktayla okunur. Ee, yani buraya kadar üç noktayla ne okumuştuk arkadaşlar? B üç noktalı olunca K oluyor. C de e, üç noktalı olunca Ç okunur. Bunun da mesela en sevdiğimiz içecek çay, çay, çay. Tekrar edelim çay. Tacı, çay. Evet. Bir güzel kelimeye geliyoruz yine de. Men, ben demektir. Men, men. İn, yen diyelim, yen. Yen. Bakın bu yen burada yazılışını öğretiyor. Söyleyişini, sesini bize yani söylemek istiyor. Yoksa yenin başka anlamı yok. Özgürce bir anlamı yok Farsçada. Ton, ton, ses tonunu diyoruz mesela. Tone seda, ton, ton. Nan, bakın nan, ekmek. Nim, yarı, nun. Yani yine de ekmeğin böyle e, söyle yani konuşma dili. Hem de nun, n harfine Farsçada nun da denilir. Nun. Evet. E, bir tane de H okuyalım sonra bitirelim. H harfini görüyoruz burada. H harfi böyle büyük H, küçük H.
Hac, hac, hac değil, hac. Bildiğimiz hac, hac. Yani hacca gidiyoruz, e, ziyarete gidiyoruz ya, onun hac. Hac, hac. H ile C birleşmiş. H ile C birleşmiş ve hac olmuş. Bakın yukarıda bir başka C, H de okumuştuk. İki gözlü H diye. Bakın bunu okumuştuk biz. H, iki gözlü. Ee, şimdi de bunu okuyoruz. Yani birle e, H cimi diyoruz. Niye? Çünkü C'ye benzer bu. H cimi. Bu da H. Bir noktası var. H, H, H diye okunur. H, A, H, N, E, N. Hane. Hane ev demektir. Hane ev demektir. Hane. Şimdi buraya geldik de ben e, size e, burada bir şey söyleyeyim. Hane okuduk, men okuduk. Biliyorsunuz Farsçada tamlamalar e, Türkçenin tam tersi yazılır, okunur. Yani benim evim demek istediğimizde önce evi öne getireceğiz. Hane bir tane biz orada y koymalıyız. Çünkü bunu kaynaştırıyor, tamlama yapıyoruz. Benim evim. Haneye men diyoruz. Haneye men. Evet. Madere, m a der, mader anne demektir. Madere men. Evet. <clears throat> Bunları da öğrenmiş olalım dedim. Ve diğer harfimiz de D, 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 D harfi. Mesela medat gibi. Medat kurşun kalem. M, D, A, D. Medat. Medat. Bir kere öğrenelim. Medat kurşun kalem demektir. Medat arkadaşlar. Mesela diyoruz medade men. Benim kalemim. Medade men. Bunları öğrenelim, tekrar edelim. Yani her eşyayı öğrendikçe onu e, mesela diyelim benimki, benim e, kalemim, benim bardağım, benim çayım. Mesela çayı men, kahveyi mesela men, benim kahvem, defteri men. Benim defterim. Bunları bu şekilde kendi kendimize tekrar etsek, beynimizde yavaş yavaş zihnimizi de e, Farsçayla tanıştıracağız. Farsçaya yol açacak bir cadde açıyoruz sanki. E, ve oradan kelimeler güzelce git gel e, yapacaklar. Yani şimdi orada sadece e, giriş olmasın, çıkış da olsun. Öğrendiklerimizi sadece menle benimleştirelim. Yani benim mesela malım e, Benim mesela televizyonum ben. Benim televizyonum. Türkçesini söyleyin. Hiç merak, yani kelimeni e, illaki Farsça olsun ben söyleyeyim yok. Sadece siz o meni söyleyin. Eğer Farsçasını biliyorsunuz, Farsçasını da fa- e, söyleyebilirsiniz. Ancak tamlamada nasıl söylenir, tamlamada sıfat nereye gidiyor ve isim nerede duruyor diye e, biz hep bunun e, tekrarını yapalım ki öğrenelim. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Diğer inşallah Allah nasip etse e, diğer dersimizi de e, erken bir zamanda yapacağız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.